Kırıldığımızı belli etmiyoruz diye onlar hep haklı sandılar kendilerini. Sesimiz çıkmıyor diye en hassas yerlerimize batırdılar dikenlerini. Öyle ya, biz hep alttan alan ve içine atan insanlardık. Kırılsak da kırmazdık. Ama bilmediler ki, bilemediler ki çok önemli bir şey vardı. Her sabrında bir sonu be. Her şeyin de doğru bir zamanı vardı. Çığlıklarımızı onlar duymasa da içimizdeki feryatları Allah mutlaka duyardı ve duydu da.
Artık beni yalnız bırakın.